Çok kıymetli biri var stüdyomda. Çok genç kendisi ama yaptığı müziklerle adından çokça söz ettirmeye başladı bile. Müthiş bir tarzı var. Etnik pop tarzını yapıyor ama aslında başka başka şeyler de var altında. Felsefesi olan ilginç bir tarzda duymaya belki alışık olmadığımız, yeni yeni duyduğumuz ama bayılacağımız bir müzik diyebilirim. Müzisyen, besteci, prodüktör, ses sanatçısı, şarkı yazarı Deniz Özçelik, namı diğer Denze bizlerle birlikte. Hoş geldin sevgili Deniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Müthiş görünüyorsun öncelikle.
Teşekkür ederim, siz de öyle.
Çok teşekkür ederim. Yani takıların falan ben bana sen de hani siz de öyle de diye demedim ama <laughs> gerçekten yani özellikle onun bir anlamı var mı taktığın kolyenin?
Ejderha benim için çok önemli bir sembol.
Neden?
Hayatın bu döneminde. Ya yoga felsefesine göre potansiyelini çok arttırdığını anlatıyor. Kendinin en iyi halini ortaya koyabileceğini anlatıyor ve zaten tarih boyunca da ejderha bu amaçla kullanılıyor. Ben de buna bayağı inanıyorum <laughs> son dönem.
Ne kadar güzel. Şimdi yani Deniz, seninle ilgili konuşulacak çok şey var tabii. Dolu dolu geçmiş. Aslında her ne kadar daha hem yolun başında bir yandan olsan da uzun da bir yol kat ettin kendince.
Hı hı.
Müzik piyasasında da özellikle Neylerim isimli parçanla birlikte ben de seni bu arada öyle duydum. Öyle keşfettim diyebilirim. Ama ben şöyle biraz daha işe başından başlamak istiyorum. Sen 10 yaşında ilk besteni yazmaya başlıyorsun.
Hı hı.
Yani müziğe ilgin nereden başladı? 10 yaşındaki bir çocuğun aklına beste yazmak gelir mi oynamak varken?
Bana geliyordu. <laughs> Oyuncak bir orgum vardı.
Nasıl geliyordu?
Onunla zaten sürekli duyduklarımı çıkarıyordum.
Aha.
Şiir yazıyordum, maniler yazıyordum, besteler yapıyordum. Kendiliğinden bilmiyorum nasıl gelişti. Oyun oynarken falan da.
Ailede var mı müzisyen? Yani seni buna yönlendiren birileri oldu mu ya da gördüğünde model mi aldın?
Yok, ailede kuzenim davulcu ve müzisyen, çok iyi bir müzisyendir kendisi. Ama yok yani şey yok. Rol model olarak aldığım biri yok. Kendi kendime şarkılar söyleyerek büyüdüm yani. Kendi dünyamda.
Ne kadar güzel. Şarkılar türküler içerisinde bir çocukluğun geçti ama kendiliğinden hep yani bu.
Evet.
Şimdi ilk enstrümanın orgtu. Oyuncak mıydı o? Nasıldı?
Oyuncak şu kadar. Ya bunun beyazıydı herhalde.
Onun beyazı.
<laughs> Daha minik tuşlusu.
Bu küçük çocuklar plastik hani böyle çocuklar ağlamasın diye alırlar, öyle bir şey miydi?
Hı hı. Evet, ondan.
Aldırmak için ağlamış mıydın peki?
Onu ağlamadım.
Ağlamadın.
<laughs> Başka şeyler ağlamış olabilirim.
<laughs> Tamam. Şimdi o orgla şarkılar, besteler yapmaya başladın. Peki ailenin tepkisi nasıl?
Hı hı.
Tek çocuk musun bu arada?
Ablam var bir de.
Ablam var. Onun var müziğe ilgisi.
Var yani, gitar kursuna ilk o gitmeye başlamıştı. Oradan eve gitar geldi zaten.
Hı.
Ben de çok ilgiyle ve iştahla karşıladım bu gitarın <laughs> gelişini.
Yani o da ufak tefek tıngırdatıyor. Yani annemin babamın da sesleri güzel aslında ama
Eşlik ettiler mi size hiç siz çalarken biriniz org, diğeriniz gitar?
yok, öyle bir şey olmadı.
Sesimiz güzel ama kendimize saklıyoruz mu dediler?
Genelde hep şu oldu. Deniz yeter artık. Yeter artık. Dur artık. Ne yapıyorsun? Çıldırdın mı? Çünkü ben hani muhtemelen 4 saat boyunca o piyanonun başında bir şey çıkarıyorumdur. Aynı melodiyi duymaktan çıldırmıştır ev halkı falan gibi şeyler oldu.
Peki çıkarıyorum dediğin mesela kulaktan mı çalıyordun müziği Deniz? Nota bilgin yok henüz yani o zaman bir şeye başlamadın, herhangi bir eğitim almadın 10 yaşında. Kendin ne çalıyorsun yani hani duyduğun müziği mi tekrar ediyorsun, yeni yeni bir şeyler mi üretiyorsun?
Almadım. Hepsi yani duyduklarımı çok hızlı çıkarıyordum zaten küçüklüğümden beri. Bunu yani iyi bir özellik olarak algılayıp bunu iyice üstüne düştüm. 16 yaşında piyanom oldu. Klasik müzik eğitimine de başladım bir piyano hocasıyla. O sıra o dönemlerde sürekli kulaktan Brad Mehldau'nun doğaçlamalarını kulaktan çıkarırdım. En büyük zevkim de o zamanlar. Kulaktan çıkarmayı hep çok sevmişimdir çünkü hem çok geliştirdi. Zaten şarkı söyleme yeteneğimi de doğaçlama yeteneğimi de o çok geliştirdi diye tahmin ediyorum. Berklee'ye giriş sınavında da çok büyük doğaçlamıştım yani mesela. O onların en çok hoşuna giden durum olmuştu. Kulağı hep çok iyidir derler.
Ne kadar güzel.
Çıkarıyor olmak <laughs> hoşuma gidiyor.
Yani bu doğaçlama yanını sen de çok seviyorsun. Bunun sevildiğini de düşünüyorsun.
Evet.
Seni sen yapan şeylerden biri diyebiliriz o zaman buna, doğaçlamaya.
Evet. Ben kimim bilmiyorum ama olabilir.
Ya ne kadar güzel bir şey söyledin.
<laughs>
Bunu bu arada kendini bulduğunu düşünüyor musun? Hala arıyor musun?
Bulan varsa buyursun ya.
Bana da ulaşsın.
<laughs>
<laughs> Evet, kendini bulanlar, sevgili izleyenler sizlere sesleniyoruz. Kendini bulanların Deniz kendisine ulaşmasını istiyor. Yani mezara gidene kadar sence bu yolculuk bulmak mümkün değil mi peki?
Bence değil.
Senin bakış açına göre.
Aşık Veysel'in söylediği gibi hiçbir türlü bulamadım ben beni şeklinde devam edeceğiz bence. <laughs>
Ya bak ne kadar güzel söyledin. Şimdi buradan girmişken Aşık Veysel'i yavaş yavaş ben seni bunu artık ısındırayım. Ben de sabırsızlıkla dinlemeyi bekliyorum bir kez daha canlı canlı.
Hı hı.
Şimdi Deniz'in bu Neylerim'de bu arada sözü, müziği, bestesi her şey kendisine ait.
Hı hı.
Şarkının derinliğini dinleyince insan acaba diyenler de oluyormuş. Ya nasıl bu kızdan bu çıktı? Hani daha yaşı küçük, belki bu kadar derinlikli de bir bakış açısı olmayabilir diye ama şimdi Aşık Veysel'den de bahsedince yani zamane, modern aşık tarzında çok güzel formda bir şey söyleyecek misin yoksa direkt ben şarkımla konuşayım deyip şarkıya mı gireceksin?
Hı hı. Söyleyecek çok şey var ama müziğe geçmeden önce şunu söyleyebilirim. Yani Neylerimi Mecnun'la beraber yaptık o klip ve enstrüman kayıtları ve son prodüksiyon aşamasında devreye girdi ve çok sevdiğim bir müzisyendir kendisi Mecnun. Onun plak şirketinden çıktı şarkı. Neylerim Yani benim yazarken çok varoluş kaygısı duyarak niye varız diye yazdığım bir parça ve prodüksiyonunu da ben yaptım dediğim gibi. Sözleriyle ilgili hep böyle aksakallı bir dede mi yazdı bunu <laughs> gibi bir yorum alıyorum. Genelde inanmıyor insanlar. Buna alıştım diyebilirim ama hayır, ben yazdım. <laughs> Evet.
Ben yazdım, şimdi de söyleyeceğim diyor. Sonrasında yine konuşmaya devam edeceğiz. O zaman evet, şimdi bir dinleyelim seni.
Hı, öyle mi oldu? Tamam. Okay.
Neylerimini.
Use my intentions to get away with you. It's not even closer to me. I cannot see what you then. How, Neylerim? Sen de böyle parlak, ben bana ne yeterim? Sen de aşk böyle berrak, tuzlu suyumu neylerim? Sen burada böyle duru, benim ahım sorgulu. Kendimle kaldığımda taşlı kuyumu neylerim? El gökte tarifi zor, hayri sen evrene sor. Senin ateşin burada kor, ben bunu seyreylerim. İsmin ağzımda büyür, gündüz ağar gece uyur. Senin dünya emir buyur, ben döngümü neylerim? Neylerim? Sözüm elime çok gelir, söze dökmek zor gelir. Tek başıma nasıl olur, ben bana ne söylerim? Elin dersi çok imiş, ben ne der
Yok imiş, deva sende tokumuş. Ben cefamı neylerim? Söylersin güzel güzel, her lafın özüne özel. Sen beni devral, ben kendimi neylerim? Sen devral beni, ben kendimi neylerim? Dilin dersi çok imiş, deva sende yok imiş. Derman bende çokmuş, ben cefamı neylerim? Söylersin güzel güzel, her lafın özüne özel. Sen beni devral, ben kendimi neylerim? How would I do with myself? Neylerim, neylerim?
Müthişsin Deniz ya. Gerçekten. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Şimdi bak ben şimdi bu sözleri sana tek tek sorup bunların üzerine uzun uzun konuşturmaz mıyım seni? Yani boşuna demezler tabii ki Deniz Aksakallı dedemi yazdı diye. Ne demek sen beni devral ben kendimi neylerim? Yani kendinle ne yapacağını bilememe durumu mu?
Öncelikle aksakallı nene niye değil? <laughs>
<laughs> Güzel.
Yani neden hep bir erkek? O bir soru. Bunu ne olur daha çok düşünelim. Size demiyorum. Hepimiz düşünelim yani.
Çok iyi anlıyorum.
Hepimizin aklına ilk bu geliyor. Neyse. Bu bir, evet, kendiyle baş edememe hali yani. İnsan zaten ne olduğunu bilmeden, ne yaşadığını aslında bilmeden bildiğini sanıyor bence çoğu zaman. Ve yani biraz spiritüel yaklaşıyorum konuya ama insan kendi sandığından çok daha fazlası bence. Yani evren de o şekilde ve bir teslimiyet hali ihtiyacı bu daha çok. Çünkü irade denen o şey çok tuhaf ve ya varoluşu sorgularken insan bununla gerçekten ne yapacağını bilemiyor. Ya bu duygularla ne yapacağını bilemiyor ve bence en <laughs> temiz yolu bunun teslim olmak. Çünkü bu hayat çok büyük, evren çok büyük, kainat çok ulu ve bilmiyoruz hiçbir şey. İnsanın aklı hiçbir şey yetmiyor. Yettiği kadarında bile neler <laughs> yapıyor yani. Bir teslim olmak en büyük çözüm gibi görünüyor bana. Bunu da insan olduğunu unutabilecek şekilde bir farkındalık ve vazgeçişle yapabilmek. Yani
Vazgeçiş, teslimiyet.
evet ya, daha fazla konuşmak istemiyor içim çünkü şarkılara bırakıyor galiba. Hayatımda da öyle. Şarkılar daha iyi anlatıyor <laughs> her şeyi bence.
Ne kadar güzel. Şimdi bu geçtiğimiz yaz 20.si düzenlenen Kosova'daki film festivalinde, DokuFest Film Festivali'nde Yusufi ile aynı sahnedeydin.
Hı. Cafer Yusuf'la.
Nasıl bir duygu durumu içerisindeydin merak ediyorum.
Çok güzel bir şey. Cafer Yusuf'la sesini müthiş kullanan bir insan. Yani kendisinin müziğini çok severim. Onun açılış grubu olarak sahne almak büyük bir gururdu. Kosova'da çok keyifli vakit geçirdik ve Prizren Kalesi'nde performans verdik.
Kendi bestelerinle.
Müthiş, müthiş bir... Evet, kendi bestelerimle.
Ne güzel.
Hatta hayvanlar için yazdığım, Avustralya yangınlarında ölen koalalar için yazdığım bir parçam var. I'm an Animal diye. Onun sonrasında Michael Jackson Earth Song'a bağladığımda insanlarla çok büyük bir sinerji yakaladık. Çok sevdiler. Ve Üsküdar'a giderken hep beraber, hep bir ağızdan söyledik orada. Kosova'da ve çok aslında candanlarmış, onu da fark ettim. Çok güzel bir deneyimdi açıkçası.
Ne kadar güzel. Şimdi mesela bu etnik pop tarzında bu yaptığın müziğin adı ama hani hep bu tarzda mı olacak bundan sonraki çalışmalarında duygu böyle olacak anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Kendini arayıp bulma yolculuğu seninkisi. Yani yansımaya da devam edecek gibi eserlerine. Tarzın değişecek mi?
Hı hı.
Peki aynı tarzda mı arayacaksın kendini?
Bu Mecnun'la da yaparken daha etnik, organik tarzlar denediğim bir dönemde çıkmış bir parça ama hep deyiş yazmaya, gazel yazmaya devam ediyorum. Yeni çıkan parçamda bunu bol bol göreceğiz. Ama daha pop olacaklar. Yani siz içeride ayaklarını yerden kesiyor dediğinizde <laughs> dans ettirerek de keserim inşallah ayağınızı yerden gibi bir şey demiştim. Bol bol dans geliyor.
Dans geliyor, güzel.
Evet. Çok fazla şarkı var şu anda. Üstüne çalıştım.
Ya ben böyle hani sanatın tabii ki hep tartışılır ya, sanat için midir, toplum için midir?
Hı hı.
Düşündürenim, beni olduğum noktadan farklı bir noktaya taşımaya itenim, acaba dedirteni, sorgulatanı, zaman zaman sevindireni, belki üzeni, benim için sanatın bu hali makbuldür. Her sanat için bunu söylüyorum.
Hı
Yani belki çok kasvetli bir döneminde mesela neylerimde geçtiği gibi hayrı sen evrene sor diyor. Yaşadıklarımızı o kadar sorguladığımız süreçlerden geçiyoruz ki bazen diyorsun ki, sen de belki diyorsundur, ben diyorum. Nerede bunun hayrı? Ben göremedim, görmüyorum. Gerçekten bir düzen, sistem, bu hani şey değil, insanların sorgulama gücünü bir kere bırakmasını ben istemiyorum. Tabii ki herkes neye inanıyorsa inandığı doğrultuda, düzende, kimisi evren desin, kimisi tanrı desin.
hı.
Ama dediğin gibi böyle gücümüzün ve aklımızın yetmeyeceği bir düzenek, bir sistem var kesinlikle.
Hı hı.
Yani her işte şerde var da biz zamanla mı görüyoruz, idrakımız mı zamanla gelişiyor, olaylar mı bizi büyütüyor? Uzun uzun düşünülecek şeyler üzerine aslında.
Evet. Sevgiye odaklanmaya çalışmak olabilir mesela. Hepimizin hayatını kolaylaştırabilir. Ya kendi içimizde bile birilerini aslında sevmiyoruz. Ya seviyorum dediğimiz insanları bile içimizden bazen kötü şeyler geçebiliyor. Onları temizlemeye çalışmak.
Özü sevmekle başlayacağız.
Neyse, bunun duayeni ben değilim zaten. <laughs> Evet, bence sevmekle başlamalı her şey.
Değil mi? Evet, daha sabah konuşuyorduk ekip arkadaşlarımla birlikte bu tatsız mı tatsız haberleri aldığımız günlerde.
<laughs>
Ya diyorum ki temelinde eksik olan galiba işte bireyin kendini sevmemesi, kendini sevmediği için de sevgi tanımı, bir de sevgi şekli, sevgi dili, bu çok önemli.
Hı,
Sevgi diyoruz ama sen başka türlü anlıyorsun bunu belki, ben başka türlü anlıyorum.
evet.
İşte birey önce kendini sevecek, sonra işte yani özünü sevmeyenin olmuyor. Özü gülmeyenin de yüzü gülmüyor. Neşet Ertaş'ın dediği gibi o böyle bir döngü yani.
Hı hı. Evet.
Aşıklara da böyle selam göndermiş oldum bu vesileyle. Aşık Veysel'e, Neşet Ertaş'a öptük böyle onları.
Evet. Selam olsun.
İzlediklerine ben eminim. Şimdi o halde programın sonuna yavaş yavaş gelirken bir prodüktörlük yaptığın şunu soracağım. Prodüktörlük yapıyorsun ya aynı zamanda.
Hı hı.
Kadın prodüktör olmanın var mı artısı eksisi?
Yani şundan aslında çok sıkıldım. Hani kadın olduğu için aa <laughs> olmasından insanların.
Yapıyorlar mı hala bunu?
Çok az var, denk geliyorum ama bence ya birçok şeyi aştık ama birçoğunu da hala yapıyoruz. Yani birbirimizi eziyoruz kadın olduğu için insanlar birbirine hani kocaman kocaman ezen laflar söylemeseler bile satır altları sürekli o şeylerle dolu oluyor, imalarla dolu oluyor.
Hı hı.
Kendileri bile farkında olmuyorlar. Bu üzüyor çaktırmadan. Başından yani bir sunum değişikliği olması gerekiyor kadın olduğu zaman. Oradan başlıyor her şey zaten. Yani kadın olmak ekstra olmak demek. Ekstra olmak zorundasın. Ekstra boyalanmak zorundasın. Olduğun gibi kabul daha az görüyorsun. Yani bunları hep beraber aşacağız bence. Sadece kadın değil, eril olmayan her cinsiyet için geçerli bence. Ama prodüktör olmak benim işimi çok kolaylaştırıyor bir yandan, bir yandan da çok zorlaştırıyor aslında. Çünkü kendi müziğini kendi kendine şekillendirebiliyorsun. Yani benim vaktimin %80'i bilgisayar başında beat bulmakla, ritim yapmakla, işte müzik programlarında kendi parçalarımı örmekle geçiyor. İlmik ilmik örüyorum yani başından sonuna kadar.
Hı hı.
Bol bol dinleyeceğiz inşallah.
İnşallah. Ne zaman var mı yakın zamanda peki?
Aynen.
Geliyor mu?
Şu an tarih yok ama yani bir sürüler, 20 tanesini seçtim.
Tarihini sorayım. Heh.
300-400 tane demodan.
Bir de senin 300'e yakın besten var. 300'e aşkın hatta besten var.
Evet ya yarım yamalakları sayınca sayamıyorum artık. Çığırından çıktı olaylar.
Saymayı bıraktım.
Yani Excel'de falan tabloladım hepsini. Sürekli de üretiyorum bir yandan çünkü. Ama çok tatlı bir demeti geliyor yakın bir zamanda umarım.
Bu arada Altın Güvercin Beste Yarışması'nda 2 sene önce bütün birincilikleri de toplayarak ayrıca bir eminim yaptığın işin gururunu farklı bir şekilde yaşadın.
Evet. Çok, evet.
Takdir edilmek başka bir şey. Tebrik ederim ben de.
Ya Cem Karaca'nın olduğu bir yarışmada, onun taçlandırıldığı bir yarışmada Fatih Erkoç'un, onların olduğu bir yarışmada birinci kalıyor olmak ve bütün ödülleri toplamış olmak söz müzikte kendime ait bir parçamla çok gurur vericiydi gerçekten. Çok seviniyorum ona.
Kesinlikle.
Evet.
Deniz, bir de şeyi sorayım. Dur, Denze, neden Denze? Ne demek Denze?
Denze benim ismim, sanatçı personam. Aslında ben onu isimsiz...
Çok havalı.
Ya, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Bence de çok havalı. Aslında onu ben ses çağrışımlarını beğendiğim için kendime koyduktan sonra Den'in anlamının bir memeli hayvanın sığınağı olduğunu fark ediyorum. Z de he ve she yerine cinsiyetsiz bir özne anlamı aslında İngilizce'de. O yüzden <laughs> böyle şaşırdım yani çünkü.
Aa. Farkında olmadan kendini nerelere koymuşsun.
Evet, evet ve çok örtüşüyor aslında. Yani içimdeki o canavarın sığınağı olmuş olmam falan. Bilmiyorum, hoşuma gitti.
Orada kendini bulmuşsun biraz mesela.
Evet, evet.
Bulduğun bir yer olmuş. Sevgili Deniz, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti benim için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bir dünya turuna pas atacağım ama oraya gitmeden önce şöyle kısacık bize bir Bülbülüm Altın Kafeste, süremizi de çok aşmadan bizi öyle göndersen, Bülbül'le birlikte şöyle uçursan bizi dünyaya, olur mu?
Olur. Tamam, tamam. Olur tabii.
Bülbülüm altın kafeste, bülbülüm altın kafeste, öter aheste aheste, öter aheste aheste. Ben sana dayanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana aldanamam.